Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomda sizlere destek ve hareket sistemi ikinci konumuz olan kıkırdak dokudan bahsedeceğim. Kıkırdak doku gençler, embriyonik dönemde iskelet sisteminin büyük bir bölümünü kıkırdak yapıdadır. Embriyoda ikinci aydan itibaren kalsiyum karbonat, kalsiyum fosfat gibi tuzların birikmesiyle kemikleşme süreci başlar. Ve kemikleşme olayı doğumdan sonra da devam eder. Ancak burun kıkırdağı, kulak kepçesi, kaburga uçları, eklemler hiçbir zaman kemikleşmeyen yapılardır gençler bunlar. Kıkırdak doku hücrelerinde kondrosit, kıkırdak doku ara maddesini ise kondroin adı verilir gençler. Kıkırdak doku hücreleri bir kapsül ile çevrilmiş, kapsül içinde birden fazla kondrosit bulunuyorsa bu yapı kondron denir gençler. Kıkırdak doku çeşitlerimiz ise gençler, hiyalin kıkırdak, elastik kıkırdak ve fibröz kıkırdak olmak üzere üç kısımda inceleyeceğiz. Hiyalin kıkırdak dediğimiz gençler ara maddesinde kollajen lif içeren çok sayıda hücreden oluşmuş basınca dayanıklı kıkırdaklardır bunlar. Bulunduğu yerler ise embriyonik dönemdeki iskelet, soluk borusu, bronşlar, burun, eklem uçları, kaburga uçları, burun e, kemiklerin eklem başları ve kaburga uçlarında bulunur. Elastik kıkırdak ise gençler, bu da elastiki liflerce zengindir. Ara maddesi de elastik lifler bulunan esnek kıkırdaktır. Bulunduğu yerler ise kulak kepçesi, kulak yolu, östaki borusu ve gırtlak kapağı elastik kıkırdaktır. Fibröz kıkırdak dediğimiz gençler ara maddesinde kollajen lif bulunan az sayıda hücreden oluşmuş, basınç ve çekmeye karşı dayanıklı kıkırdaktır. Bu da kolajen liflerce zengindir gençler. Bulunduğu yerler ise omurlar arasında, kalça eklemlerinde, diz eklemlerinde ve köprücük kemiklerinde bulunmaktadır. Eklemler gençler, eklemlerden bahsedeceğiz. Eklem çeşitlerimiz bizim iki ya da daha fazla kemiğin birbirine bağlantı kurduğu bölgelere eklem diyeceğiz. Bu eklemler gençler, oynamaz eklemler, yarı oynar eklemler ve oynar eklemler olmak üzere üç kısımda inceleyeceğiz.
Oyna, eklem çeşitlerinden oynar eklemler gençler, kol ve bacaklarda bulunan hareket yetenekleri fazla olan eklemlerdir. Bu eklemlerde iki kemiğin birbirine bağlayan bölümüne ligament denir. Eklem bölgesinde bağ dokudan yapılmış eklem kapsülü ve kapsül içinde eklem sıvısı bulunur. Bu sıvı eklem kıkırdağı ile birlikte aşınmayı önler. Bulunduğu yerler ise gençler kol ve bacakta bulunur. Yarı oynar eklemler gençler. Bu eklemlerde iki kemik arasında fibröz kıkırdaktan oluşmuş diskler bulunuyor. Diskler, bu diskler aşınmayı önlüyor. Bulunduğu yerler ise boyun, sırt ve bel omurlarında bulunuyor. Kaburganın üst kemiğine bağlandığı eklem de yarı oynar eklemdir. Oynamaz eklem ise gençler, kemikler testere gibi, e, testere dişi gibi girinti ve çıkıntılara sıkı bir e, şekilde birbirine bağlanmıştır. Bulunduğu yerler ise gençler bunların kafatası, yüz kemikleri, alt çene hariç, sarı ve e, kuyruk sokumu omurları gençler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.